Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, umutlu nice bayramlarınız olsun inşallah. Evet, size bir soru sormak istiyorum. Yıllar sonrasına 2020 yılı Ramazan bayramından bir mektup göndermek ister misiniz? Evet, mümkün. Nasıl mı? Bu bayram sevdiklerinizle, çocuklarınızla, ailenizle öyle güzel anılar bırakın ki, öyle güzel bir bayram yaşayın ki yıllar sonrasında bugüne geri dönüp hatırlayanlar bu anı mutlulukla, huzurla yad etsinler. Evet, şu an neyi yaşarsak, hüznü yaşarsak, gelecekte bu an hatırlandığında hüzün oluşacaktır. Şu an huzuru, mutluluğu yaşarsak, gelecekte bu an hatırlandığında mutluluk olacaktır. Mesela size soruyorum, sevdiğiniz biriyle ya da çok güzel bir yaşadığınız bir olayı, bir anıyı hatırlayın. Ne hissediyorsunuz? Eminim hepiniz o anın mutluluğunu, huzurunu şu an yaşamışsınızdır. Ya da bir ölüm acısı, bir ayrılık acısı ya da sizi çok üzen bir olay. Geriye dönüp o anıyı hatırlayın bakalım. Neler hissediyorsunuz? Eminim hepiniz bu olumsuz anının yarattığı o olumsuz duyguyu şu an yaşamışsınızdır. Evet, geleceğe bugünden güzel anılar, güzel hatıralar göndermek lazım. Çünkü gönderdiğimiz her güzel anı, her güzel hatıra gelecekte mutluluk olacak, umut olacak, iyilik olacak, güzellik olacak, sağlık olacak hepsinden önemlisi. Evet, fazla uzatmadan sözü hikayemize başlayalım. Günün birinde öğretmen öğrencilerine bir ödev verir. Sevgili çocuklar, şimdi sizden hayal kurmanızı istiyorum. Ve o hayalinizi yıllar sonra gerçekleştirmek istediğiniz hayalinizi bir kağıda yazıp bana getirin der. Herkes heyecanla eve gider, hayalini kurar, yazar ve zamanı gelince öğretmene teslim ederler. Öğretmen bütün ödevleri okur ama içlerinden birininki farklıdır. Farklı olan ödev şu şekildedir. 200 dönümlük bir arazi üzerine bir at çiftliği ve o kadar ayrıntılı bir ödev ki atların nerede saman yiyeceği, nerede ot yiyeceği, nerede su içeceği, nerede koşacağı, nerede dinleneceği her birinin şekli şemali ödevde çizilmiş durumdadır.
Ve öğretmen ödev sahibi öğrenciyi yanına çağırır. Yavrum, senin hayalin olmamış. Neden öğretmenim? Çünkü sen fakir bir ailenin çocuğusun. Bu kadar büyük bir hayal sana göre değil. Bunu gerçekleştirmen mümkün değil diye çocuğa söyler ve git başka bir ödev hazırla ve gel der. Çocuk eve gider, düşünür, taşınır ama hayalinden vazgeçmeye niyeti yoktur. Yine sıfır almak pahasına dahi olsa getirir öğretmene ödevini teslim eder. Sevgili öğretmenim, siz sıfır vermekten vazgeçmeyeceksiniz. Ben de hayalimden vazgeçmeyeceğim der. Ve aradan yıllar geçer, çocuk gerçekten hayalindeki gibi 200 dönümlük bir arazi üzerine o en ince ayrıntılarına kadar çizdiği at çiftliğinin sahibidir. Ve ne yapar biliyor musunuz? Çiftliğindeki bürosunun duvarına bu sıfır aldığı ödevini ve öğretmenin notunu asar. Evet, hayallerimizi gerçekleştirebiliriz. Hayal kuralım ki hayallerimizi gerçekleştirmek için bir fırsat oluşsun. Şunu son söz olarak söylemek istiyorum. Zihnimiz, bilinçaltımız neyi düşünürse sonrasında bir film gibi o zihnimizin, bilinçaltımızın düşündüğü şeyi bize izlemek düşer. Onun için güzel şeyler hayal edelim ki sonunda güzel şeyler olsun inşallah Allah'ın izniyle. Hoşça kalın.